Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, çiçek açan kaktüslerimle geldim karşınıza. Kaktüslerin bakımını en başından beri sizlerle paylaştım sevgili dostlar, nasıl olduğunu. Tekrar bilgilerimizi şöyle tazeleyelim diyelim ki sizlerin de kaktüsleri aynı bu şekilde dolu dolu çiçek açsın diyelim. Evet, şurası sadece bir kaktüs çiçeği. Bakın aşağıda da arkalı önlü deva açmaya devam edecek. Şuradaki tomurcukları daha yeni yeni büyüyor. Hatta yeni gelen taze tomurcukları bile var sevgili arkadaşlar. Bakın şuradaki yeni taze tomurcuk olmaya başlamış. Kaktüslerimizin böyle dolu dolu çiçek açmasını istiyor iseniz ne yapmamız gerekiyor? Bakın benim bu kaktüsüm yıllarca çiçek açmadı ama bilmiyordum. Hani bilgi paylaşıla paylaşıla bilgi daha da güzel oluyor. Benim paylaştığım, yani ke öğrendiğim, benim de bilmediğim şeyler var. Be, paylaşa paylaşa öğrendiğim bilgiler şu. Kaktüslerimizi ilk etapta kış uykusuna kesinlikle ve de kesinlikle yatırmamız gerekiyor. Kaktüsleri kış uykusuna yatırdığımız zaman, evet sevgili arkadaşlar, aynen bu şekilde böyle avuç dolusu çiçeklerle karşınıza geliyor. Kaktüslerimizi ne yapmamız lazım? Zaten bu yıl geçti. Ömrümüz var ise e, Aralık veyahut da Kasım ve de Aralık aylarında kesinlikle ve de kesinlikle kış uykusuna yatırın sevgili arkadaşlar. Zaten o zamanlar inşallah tekrar yenileydi videosunu paylaşırım sizlerle. Şimdi kaktüslerinizin çiçek açtıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bunlardan bahsedelim. Evet sevgili arkadaşlar, o kadar güzel kokusu var ki keşke bu kokuyu sizler de hissetmenizi çok isterim. Muhteşem bir kokusu var ama kaktüs çiçeklerinin de şöyle bir özelliği var. Kaktüslerin bu çiçeği sadece bir günlük sevgili dostlar. Bir yıl boyunca bir günü bekliyoruz bu güzellikleri yaşamak için. O olsun, bunlar bittikten sonra şu aşağıdakiler uzuyor. Evet, kaktüslerin çiçek açması için önce şöyle bir koza gibi üzerinde oluyor. Sonra bu dal, çiçek dalı böyle boru gibi uzuyor. Sonrası evet arkadaşlar, bu güzellikler bizlerin karşısına geçiyor. Kaktüslerimizin ilk etapta toprağı nasıl olmalı? Böyle güzel kumlu, hafiften, biliyorsunuz ki çölgiller bitkisi olduğundan dolayı kumlu, hafif toprağı kumlu olur ise gerçekten çok daha güzel oluyor. Hani kum bulamaz dersek, derseniz de kaktüs toprağı olarak satılıyor sevgili dostlar. Onu e, kullanabilirsiniz. O zaman kaktüslerin verimi daha iyi olur. Kaktüsleri İlk etapta saksısından başlayalım. Çok büyük saksılara dikmeyelim ki köke çalışmasın. Direkt otomatikman kendi etrafındaki dallarına çalışsın sevgili dostlar. Kendi topuzlarına çalışsın. Kendi topuzları böyle yenilediği miydi daha da güzel, sağlıklı oluyor. O zaman topuzları yandan ya yani yavru veriyor sevgili dostlar. Bir de kaktüslerimize şuna çok dikkat edelim. Gerçekten kaktüslerimiz çok çabuk un biti oluyor. Aman ha, ona dikkat edin. Eğer un biti olur ise de kesinlikle ve de kesinlikle zirai ilaç satan yerlere gidin. Un biti diyerekten ilaç satılıyor. O ilacı alın, kullanın. O ilaçladığınız zaman da böyle bir iki saat bekledikten sonra ne yapın? Onu güzelce etraflıca yıkayın. Herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntı olmuyor. Benim bunlar geçen yıl un biti oldu. İlaçladım. Bakın herhangi bir şekilde çiçeği çiçek açar mı veyahut da tomurcuk verir mi, yavru vermez mi diye aklınıza gelmesin. Arkalı önlü bakın size şöyle gösteriyorum. Geçen yıl bundaki yavrularda herhangi bir şekilde tomurcuk yoktu. Bu, buradaki yavrularında bile bu yıl tomurcuğunu verdi. Evet, çiçek açtıktan sonra hangi kürü vermeliyiz? Bunlardan bahsedelim bir de. Bakın şöyle elimde iki tane şeker var. Bu iki tane şekeri ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Suyun içinde ıslatıyoruz. bir litre suyun içine iki tane kesme şekeri ıslatıyoruz. Çünkü ben daha yeni kür verdiğim için kür e, ne zaman vereceğim? iki üç gün sonra vereceğim. Eğer, eğer sizlerin böyle kaktüsleri çiçek açmışsa, yakın bir zamanda kür vermediyseniz iki tane kesme şeker veyahut da bir tatlı kaşığı toz şekeri bir litre suyun içinde karıştırın, iyice eritin. bir litre suyun içine karıştırıp onu kaktüslerinize ikram edebilirsiniz. O zaman ne oluyor? Çiçek verimi daha da hızlı oluyor ve de çiçekleri üzerlerinde daha fazla kalıyor. Ben bunları iki gün öncesi videosunu çektim. Diğer kanalıma çektim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Oradan bak, iki tane kanalım var. Biri Nilüfer'den Hayata Dair, biri Çiçeğe Dair Her Şey sevgili arkadaşlar. Çiçeğe dair her şeyi de paylaşmıştım. Orada bakabilirsiniz hangi kürü verdim ki o kürü verdikten sonra çiçeklerim daha da güzel oldu. Evet sevgili dostlar, kaktüs severler sevgili arkadaşlar. Kaktüsler son günlerde gerçekten herkesin evinde bulunan popüler çiçek türlerinden biri. Sadece bir sıkıntısı var, dikenleri üzerlerinde bir sağa sola koyarken batıyor. Ona da hani bir laf var, gülünü seven dikenine katlanır derler ya, aynı o şekilde gülünü seviyoruz, dikenine katlanıyoruz ki bakın bu güzellikleri seyredebilmek için. Keşke az önce dediğim gibi kokusunu sizlere yollayabilsem. Muhteşem bir kokusu var. Gerçekten çok hoş. Bir, bir de böyle üzerinde bolca çiçek açtığı zaman evet arkadaşlar seyrine doyum olmayan bir manzara çıkıyor.
Kaktüsleri nasıl çoğaltabiliriz? Evet, bir de bundan bahsedelim. Yorumlarda yazmışsınız abla kaktüsleri nasıl çoğaltabiliriz diye. Bakın şuradaki bir tane topuzu böyle hafiften elinizi korumak amaçlı bir şey alıp şöyle çevirerekten bunu çıkardıktan sonra zaten bazen köküyle de geliyor. Onu bir saksıya diktiğiniz zaman sadece köklendirme falan yok. Herhangi bir şekilde köklendirme olmuyor kaktüslerde. Onu saksıya dikin, suyunu verin. O diktikten sonra on gün arayla suyunu verin ki köklensin. Köklendikten sonra aşırı şekilde su vermeyiniz. Bir de hani şunu, şunu söyleyeyim, kaktüslere çok fazla su verir iseniz kaktüslerde kök çürümesine neden olabilir ve de çiçek verimi az olur. Kaktüsler kendi bu şu e, topuzların içinde zaten fazlasıyla suyu, suyunu barındırdığından dolayı hani kaktüslerimiz öldü veyahut da e, kurudu gibi aklınıza gelmesin. Bakın benim balkonum güney cephe olduğu için dibindeki su hatta gitmiş bile. Evet arkadaşlar, ama olsun. Bir de bir yandan da e, telefonda kontrol ediyorum herhangi bir şekilde kenarlarında sağında solunda un biti var mı diye. Evet, kaktüsünüzü çok aşırı şekilde sulamayın. Eğer çok aşırı şekilde sulama yapar iseniz kök çürümesine neden olur. O da ne olur? Kök çürümesi olduktan sonra bilemiyoruz. Kaktüs kendi içinden kendi kendini böyle çürütüyor. Böyle e, gerçekten bir de ayrıyeten ağır bir kokusu oluyor. Kimseye tavsiye etmem çünkü ben bir tanesinde yaşadım. Çünkü bilemedim, fazla su verdim. Sizler ben gibi yapmayın. Suyunu kontrollü bir şekilde verin sevgili arkadaşlar. Sizin de kaktüsleriniz böyle güzel çiçek açsın. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Bu güzellikleri sizlere hediye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.